Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra, iki aylık gibi bir süreden <laughs> sonra herkese merhaba. Ee, çok arkadaşlarım aradı. Sağ olsunlar, beni merak edenler oldu, nasılsın diyenler oldu, bir sıkıntı mı var diyenler oldu. <laughs> Niye video çekmiyorsun diyenler oldu. Onlara çok teşekkür ediyorum buradan. Beni merak edenler, arayanlar, soranlar, mesaj atanlar, herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Çok yoğunluktan dolayı video çekemedim. Sonrasında da böyle bir soğuma geliyor uzun süre video çekmeyince. Şimdi ısrarlara dayanamadığım için video çekeyim dedim. Sabah saat işte dokuz falan. Belki dokuz bile olmamıştır. Videomu çektikten sonra pazara gideceğim. Şöyle güzelliklerimi göstereyim istedim. Bir de benden haber alın merak edenler için. Bir sıkıntım yok arkadaşlar. Çalışıyorum. Daha doğrusu çalışmaya çalışıyorum. <laughs> Şöyle göstereyim çiçeklerimi. Hepsinin keyfi yerinde. Baksanıza, bu da minnoşum çiçek açtı. Bundan bayağı bir çelik aldım. Çeliklerin yerine yavrular verdi. Köklendirme yaptım. Burada hala yaz havası arkadaşlar. Şu anda güneş vuruyor. Bu da masal kızım. Merak edenler için her zamanki yerinde <laughs> yalanıyor. <laughs> Şöyle göstereyim. Artık sulama yapmam lazım. Bakın, aldığım çeliklerin yerine hep yavrular geliyor. Gözüküyordur inşallah. Şu kızımı çok seviyorum. Baksanıza, her yeri yavru dolu. Bakın, bu da yavru veriyor. Geçenlerde bayağı bir uğraştım yine bunlarla. Allah, bir günümden fazlasını aldı. Baksanıza, buradan da çelikleri aldım bir sürü. Köklendirme yaptım. Yine böyle çiçek açmış.
Pazara gidiyorum arkadaşlar. Pazarda çok yoğun oluyorum. Sabah gidiyorum, akşam geliyorum. Bir gün izin yapmaya çalışıyorum ama bir gün olmuyor. Geçen de bir hafta falan gitmedim. Bakın bundan da çelikler aldım. Böyle yavrular verdi. Bakın Siyon'um yine yavru veriyor. Laurimin çeliklerini aldım. Bunlar üç dört gün oluyor arkadaşlar çeliklerini alalı. Ama hemen yavrulamaya başladı. Burada havalar çok sıcak arkadaşlar. Daha biz sonbaharı yaşamaya başlamadık. Yani yaz havası diyelim. Gerçekten yaz havasını yaşamaya devam ediyoruz. O yüzden ben sukulentlerimi sürekli suluyorum. İnşallah güneşten çıkıyordur. Ben ekranı <laughs> karanlık görüyorum şu anda. Bu da bir çelik arkadaşlar. Buraya diktim. Bu da tuttu. Trompettam. Şurada krispatam var. Asente sanam. Şurada. Şurada kıvırcıklarım. Şurada da yine özel türlerim var. Şu gidiyordu. Güneş yanıklarından arkadaşlar ben bu sene çok çiçek kaybettim. Yani çürüme olayı çok az yaşadım ama güneş yanığı maalesef benim e, çok kaybıma sebep oldu. Bakın burada bir sürü çiçeğim vardı. Güneş yanıklarından kaybettim onları maalesef. Şurada yine köklendirdiklerim var. Şöyle yine çeliklerim. Burada yine kestiklerim var. Bakalım bunu da kesmiştim. Köklenmiş mi? Daha henüz köklenmemiş. üç dört gün oldu dediğim gibi. Ama bakalım. Sanki köklenme emareleri veriyor. Sen buraya gir. Şurada da yine bakalım, kestiğim bir çelik var.
İşte gördüğünüz gibi uğraşıyorum. Uğraşmaya devam. Çeliklerimin çoğunu kapının önüne koydum. Onları da artık size başka bir gün gösteririm. Burada rainbow'larım var. Çok güzel oldu. Bakın. Güneş hala etkisini sürdürüyor. Bu saksım mesela güneşten çok fazla nasibini alan bir <laughs> saksıydı. Gördüğünüz gibi ayonlarımı, şeylerimi hep yaktı. Daha bu saksıya hiç el atmadım. Bakın nasıl yakmış. Şurada da yine aldığım bir çelik var. Bakalım. Sen ne alemdesin güzellik. Ay, köklenmeler başlıyor. Güzel. Bunu da yine bayağı bir çeliğini aldım, yaprağını aldım bakalım. Değil mi Masal? Değil mi kızım? Beraber yaptık seninle değil mi kızım? He? Değil mi aşkım? Ne güzel kızım benim. Çok akıllı. Bu, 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 bu. Bu var ya bu, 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 bu çok akıllı bu. Annesinin güzeli bu. Annesinin güzeli güzeli. Annesinin bir tanesi bu. Seni yaradanın kurban olurum ben. Annesinin bir tane arkadaşı, dostu, her şeyi. Pembe patilerini yesinler. Pembe patilerini, pembe pis patilerini yesinler pembe. Oh, oh. Bazen öyle içime sokuyorum ki kaçıyor benden. <laughs> Hayvanlarım da iyi durumda. Bunlardan da çelik aldım. Böyle arkadaşlar kısa bir video çekeyim istedim. Haberdar edeyim sizi durumlardan dedim. Güneşle hala boğuşuyoruz bakın. <laughs> Çarşaf astım buraya. <laughs> Güneş gelmesin diye. Burası tüm gün güneş alıyor arkadaşlar. O yüzden. Baksanıza, kaktüslerim bile yandı bu sene. İnanın kaktüslerde bile yanık var bu sene. Acayip bir güneşimiz oldu.
Çok şükür kalan sahalar bizimdir. Yapacak bir şey yok. Evet, bir günde inşallah merdiven boşluğumu gösteririm size. Orada da bir sürü türüm var. Şöyle göstereyim. Uzaktan bakın. Burada da yapraklarım vesaire. Merdivenlerde filan bayağı bir türüm var arkadaşlar. Her yerim sukulent oldu. Yakında yatağın içine de alacağım. Öyle işte arkadaşlar. Burada havalar daha sıcak olduğu için renklenmeler çok fazla yok. Şu tırnaklı kızım bütün yaz boyunca hep böyle renkliydi zaten. Bakın çok güzel. Mensam. Mensam'ın da yavrusu büyüdü. Bakın. Burada da tırtılımız. Şurada kaktüslerim var. Profilikam. Kaktüs de havalanmış. Bu da çiçek açacak. Bakın sürekli çiçek açıyor. Bu türler bu yaz beni hiç mahcup etmediler. Sürekli çiçek açtılar arkadaşlar. Böyle işte. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Böyle bir haberdar edeyim dedim sizi. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Çok teşekkür ederim ilginize. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.